Evet, burada ürün yönetimi ile ilgili diğer kısımlardan bahsedeceğiz. Ürün yönetiminin altında yine abonelik, filtre gibi farklı kısımlar mevcut. Burada en çok işimize yarayanlar ürünler, kategoriler, yorumlar. En çok kullanacaklarımız ve seçenekler. Diğer kısımlar biraz daha ekstra kısımlar. İstenirse kullanılabilir tabii farklı amaçlar için. Bu kısımları gösterdim. Şimdi öteki kısımlardan da bir genel olarak bahsedeceğim. Burada mesela yorumlar kısmımız. Bir sitemizdeki ürüne yorum yaptı. Bu yorumlar kısmına gelir. Burada gelen yorumlar gözükür. Bu yorumları siz eğer onaylamazsanız müşteriye görünmez. Bunun için de ayarlar var. Şu andaki ayarda müşteri yorum yaptığı zaman bu yorum sizin onayınızdan geçmek zorunda. Ama istediğiniz takdirde bu ayarı değiştirip bu yapılan yorumu direkt sizin onayınızdan geçmeden yayınlanabilir ürünün altında. Ama genelde onaydan geçiriyorlar. Çünkü yanlış bir yorum olduğu takdirde kontrol altında tutabilmek için. Buradan bu yorumları yönetebilir, onaylayabilir, silebilir, düzenleyebilirsiniz. Kendiniz de isterseniz artıya basıp bir yorum ekleyebilirsiniz böyle iyi bir görünüm ve sitenin daha dolu görünmesi için. Buradan. Buraları da böyle inceleyip bakabilirsiniz. Gene aynı silme işlemlerimiz az önceki yerler. Aramalar. Evet, burada bilgi sayfalarımız var. Burada genel zaten bilgi sayfalarının olduğu kısım gizlilik ilkesi hakkımıza kar. Bunlarda bir hata ya da bir güncelleme yapacaksanız yandaki kaleme basıp direkt güncelleme yapabilirsiniz. Eğer silmek istediğiniz var silebilirsiniz ama bunlar zorunlu olduğu için zaten silmenizi önermiyorum. Ekstra bir şey ekleyecekseniz artıya basıp ekleyebilirsiniz. Yandaki kaleme basıp düzenlersiniz. Ekstra eklediğiniz şeylerle ilgili zorunlu olmayan bir şey olur, silersiniz. Ha, burada bulunanları silmeyin, genelde zorunlu gerekli şeyler. Ürün yönetiminin altında bunun dışında dosyalar var. Bu farklı amaçlarda kullanan kişiler dosyada bu sistem üzerinden satış sağlayabiliyorlar. Üreticilerimizi buradan ekleyebiliriz. Biraz internet yavaş. Buradan üretici ekleyebiliriz. Yine yanına tıklayıp silebiliriz. Düzenleyebiliriz. Bu işlemleri önceki videolarda bahsettiğim için çok tekrarlamıyorum. Aynı işlemler zaten.
Evet. Şimdi burada en gerekli kısımları gördük. Diğer detay kısımları orayı göstermiyorum çünkü gerekli olan genel kısımlar buralar. Detayları Google'dan araştırabilirsiniz. Genel olarak buralar sizin için yeterli olacaktır ama ürün eklemeniz, yönetmeniz için, birçok işlemleri yapmanız için bu ürün yönetim, her türlü ürün yönetim işlemi, kategorisi, ürünleri, seçenekleri, yorumların yönetimi, bilgi sayfaları, üreticisi hepsini destekler. Genel olarak gösterdiklerimi kullanarak rahat bir şekilde ürün yönetim işlemlerinizi yapabilirsiniz.